Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda psikopat senaryolar oynuyoruz arkadaşlar. Adından da belli, bizi psikopat senaryolar bekliyor arkadaşlar. Ondan önce biraz bekleyin. Geleceğim, bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim. Psikopat senaryolar arkadaşlar benim çocukluğumda oynadığım bir oyundu. İnternetten oynuyordum. Ben de şu an bilgisayarım kalktığı için tabletten çekiyorum. Tablette Google'da o kadar arattım arattım bulamadım. Sonunda o şey oyununu buldum. İndirdim. Şu an karşınızda psikopat senaryolar. Bugün psikopat senaryolar bir ikiyi bitireceğiz. Şu an biri oynuyoruz. ikiyi de indirebilirsem, bulursam bu videoda çekeceğim. Ee, bu kadar konuşmaya yeter. Oynaya basıyorum. Aa, biliyorum zaten. Evet, bu point and click mantığı. Ben arkadaşlar tabletten o, o, oynuyorsun falan diyorsun. Mouse nasıl oluyor derken Bluetooth mouse bağladım, o yüzden. Hem daha iyi. Kamera, kameramı e, burada bir şey yazınca buraya çekeceğim. Şimdi bu point and click mantığı. İçecek bir şey almak için markete gitmektesin. Yolun üzerinde serseri kılıklı bir adam da durmakta. Cinsi sana bakmakta. Devam et.
Hey, can you spare some change?
Aa, ben buraları hatırlıyorum lan. Şimdi bana e, şöyle dedim. Para istiyorum dedim. Ben de görmezden geleceğim. Görmezden geleceğim. Öylesine.
Fucking pansy.
Oha! Lan yanlış yapmışım. Dur lan, yanlış oldu. Oyun kapandı. Oyun kapandı. Oha! Oyun kapandı oğlum. Direkt oyun nasıl kapanıyor? Yok. Yanlış yaptık. Ben oyunu bayağıdır oynamadığım için. Neyse, kameramı buraya alayım daha iyi. Tamam. Hmm, bir şey almak için marketindesin. Yolun üzerinde kız. Bilmem ne bilmem ne. Cinsiz adam var.
Hey, can you spare some change?
Ha, ya da buraya alayım aga. Onu biraz şişeyi kafasına fırlat diye hatırlıyorum ben bunu. Ben öyle hatırlıyorum. Öyle dedi. Ha evet öyle. Ölmedim. Marketten geri döndüm. Park ettiğin arabanın yanında hippi görünüşlü iki adam duruyor ve hiç dost canlısı gözükmüyor. Ben bunu da hatırlıyorum. Bu arada fark ettiyseniz South Park karakterleri var.
How about giving us the keys to your car?
<laughs> Onları Bay üç yüz elli yedi de çalıştıran dostum. Desert Eagle.
Hayır. Boom. Ben de affetmek yok. Bu arada fark ettiyseniz G T A Vice City karakteri kıyafeti var. Lahmacuncu bacı oldu restoranı. Gerçek bir Türk'üm. Yol üzerindeki lahmacuncuya uğrayıp lahmacun alacağım ama dönüyor. Pencere kenarında geçen gün yani ama dersini verme zamanı. Burada tüfekliyle adamın kafasına sıkıyorduk diye hatırlıyorum ama keşke spoiler vermeseydim. Hı.
Hurry up and pick something.
Hı. Ben buradan tüfekliyi seçeceğim abi. Hı. Hı. Boom diye patladı onun işte. Ya burada seçenek vermiyor ha. Öf. Adam kalmadı. Evdesin, uzun süredir kira ödemiyorsun. Bu gece öf. Biliyorum. Tamam.
What are you doing?
Adamı duvara yasladık. Ha. Benim birisi bizi arayacak diye hatırlıyorum. Ha, evet, bir süre sonra.
Hey, Ray, I got a job for you. Come down to the cafe and I'll tell you what you got.
Ha. Arayan Metin. Hepsini arar zaten. Kesin yine başı belada. Tamam. Yardım edeceğiz herhalde.
Take a Okay, here it is. This woman has been kidnapped. This guy knows where she is. And he's out back. Go beat it out of him. And then go get her. The pay is five grand. She's important.
Hı.
If she dies, don't bother coming back.
Ben de bunu hatırlıyorum. Evet evet hatırladım hatırladım. Tamam, şimdi kurtaracak mıyız yoksa adamın arabasına binip bir şeyler yapacağız zaten. Ha yok. O Psikopat ikideydi. Tamam. Adamı döveceğiz döveceğiz. Cevabı bulmaya çalışacağız işte. Ama öldürmemeye çalışacağız ha. <coughs>
I'm not telling you.
Ya bunu diyeceğini biliyordum. Tamam.
Why don't you give up?
Tamam, yeniden yumruk yüz.
You hit like a pig.
Ne?
Tamam artık sorarsın diye düşünüyorum artık ya.
Okay, okay, I tell you.
Ha.
Take the address out of my top pocket.
Ha. Şimdi bu kaçırdığına göre ben bunu bir icabına bakmam lazım kardeşim. Öyle gidemem yani. Direkt yine, yine kaçırabilir yani. Bu adamdan beklenmez ama. Boom. Adamın işini bitirmemiz lazım. Burada farklı farklı sonlar var, onu söyleyeyim. Sen bu arada farklı ne kadar yani farklı cevapları verirseniz farklı sona yani click and point mantığı işte. Doğru ya yok kanka. Ben de Muslera. Bu kadar da hatırlamıyorum değil yani. Tamam. A W P'mizi alıyorduk da yok lan. Tamam. Ben bunu çok küçükken oynuyordum. Bir de <laughs> ben bunu okulda bile açmıştım akıllı tahtada. Şaka yapmıyorum. Herkes gitmişti böyle, ben okul tahtasından açmıştım. Tamam. Şimdi şu adamın kafasına vuracağız diye. Ha. Tamam, bu adamın da kafasına vuracağız. Ha yok lan. Vurmayacak mıyız? Ha vuracağız. İnşallah. Tamam. İki adam da gitti. Tamam. Boynuna çıtırtlat aga. Tamam. Tamam. Burada bir şey düşüyor diye hatırlıyorum böyle. Aa hayır lan, düşmüyormuş. Aynen kanka.
She's in that room over there.
Müzik güzel. M dört kanka. Tamam. Mektubu buldun. Çok üşümüşe benziyor. Tamam. Aa yok lan. E, evet evet. Arabayla kaçıyoruz işte. Tamam bu, bu psikopat senaryolar birde öyleymiş. Bu psikopat senaryolar üçe kadar vardı hatırlıyorum. Anahtarlar burada. Bizimle güvende fakat senin. Tamam. Mektep burada kalsın şimdi. Ya anahtar bulacağız. Tamam. Burada seçenek sunmaz diye düşünüyorum. Oh my god bro.
We have an intruder.
Tamam.
Adana plaka. Adana merkez patlıyor herkes. Ha. Bunda çok şey vardı diye hatırlıyorum. Tamam. Ee, şey tamam. Buydu. Aha. Şu an ölmedik. Sadece kolumuzdan vurulduk. Ben bunu ilk oynadığımda öldük zannediyorum. yirmi dörtünde dört adımlık mermi kaldı. Hmm. Pilot öldür, pilot öldür. Pilot öldür. Ha, pilot öldür. Ha, pilot öldür. Ha. Tamam. Ne diyor? Durun bekleyin. Tamam. Tamam anladım. Burada bir tane motor alıyorduk diye hatırlıyorum. Ve öyle de kesin. Evet. Aynen kanka alabilir miyim diye sorunca. Tamam. Tamam. Burada bitiyor diye hatırlıyorum oyun. Hala kendine gelmiş yarına kadar seni tamam. Devam edecek. Şimdi arkadaşlar e, Psikopat Senaryolar ikiyi bulmaya çalışacağım. Bulamazsam da video bitecek. Bekleyin.
Evet arkadaşlar, Psikopat Senaryolar iki bulduk. Çok zor bulduk. Ben bir tane Psikopat senaryo ikiyi indirdim. Adobe Air istemişti. Sonra benim tabletim de eski olduğu için Adobe Air yoktu Play Store'da. Sonra ben bunu bayağı araştırdım araştırdım. Sonunda buldum. Eğer ikiden sonra ikiyi bitirdikten sonra da üç de varsa diğerki videomu. Yani diğerki videoda çekerim. Yani üç var ama yani bu, bu videoyu çekmem. Neyse. Çok konuşmadan başlayalım.
Hey, thanks for bringing Michelle back. I got your money in the car, but before we get to that, there's another job I want you to do.
Mehtap'tan bahsediyor. Ama teklifim olacak. Hmm.
These Mexican pricks have been moving in on everything we have set up.
Meksika pislikleri. Hmm. Benim senin bir şey var.
Now I have something you need to see.
Bir dakika benimle gel.
Come outside for a minute.
Tövbe estağfurullah. Uzaylı yemin ediyorum şu N P C ya. O adam Atakan. Atakan asıl kalbini şirketin arkadaşları olabilir. Onu alıp götür bakalım konuşabilecek misin? Arkadaşın nerede olduğunu bilmek istiyorum. Konuşturunca beni ara. Sana bir şey ayarlayacağım. Paran koltuğun altında. Tamam. Görevi kabul et. Evet. Bu psikopat senaryolardan birden daha açık dünya var bildiğin. Yani görevi kabul et, etme. Öyle şeyler var. Evet. Aynen güvenli. E. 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 Güvenli eve mi tıklayacağım? Ha. Ha. Şöyle. Ben, ha ben buradayım şu an. Tamam. Bak böyle bayağı bir şey sunuyor. Harita ekranına bakalım. Ha, harita ekranı bu. Tamam. Balkon. Oo, bayağı şey var. Ne diyor? Yaratım sürekli basarak göstergeyi aşağı düşürme. Ha. Hazır ol. Durun, ben bunu tableti alıp yapacağım. Tableti alıp yapmam lazımdı. <laughs> Çünkü mouse çok zor. Diren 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 diren. Diren. Oh tamam. Tamam devam et. Lan! Oğlum niye devam ediyor lan bu? Allah! Aa! Şu an çok parmağım ağrıyor. Parmağım ağrıyor, parmağım ağrıyor. Parmağım ağrıyor. Hadi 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 hadi.
Aga. Yeter. İstediği şeyi ver aga. Oğlum bu ne? Oh. Oh, devam et. Tamam. Göze göre Şefik yarın mutlu olacak. Mod şehrin diğer tarafında bu her yer polis dolu olacak. Hemen ortaya oraya gitmelim. Bırak kendini hazırlamalısın. Bereket versin. Bu adamın üniforması çoktan hasar görmemiş. Bu gemiye kolayca sığınman için yardımcı olabilir. Tamam. Oha, ben bunları hiç hatırlamıyorum. iki yüz elli T L. Bunu al aga. Satın al. Tamam. Bu küçük plat platform gitmek istediğiniz yere ulaşmak için ideal gözüküyor ama burada balık tutan bir adam. Tamam. Tamam. Şimdi gemiye giriyorduk diye hatırlıyorum. Ha. Devam et. Oha. Hmm. Ha. Tamam. Şimdi botu patlatacağız. Mi? Lan? What the hell? Botu patlatmıyor muyduk lan burada? Ben yanlış mı hatırlıyorum oğlum? Yeni bir iş, iş var. Tabii eğer istiyorsan. Ha. Burada.
Here, take this.
Al bu kutuyu.
I want you to deliver it to this address.
Onu bu adrese teslim etmeni istiyorum.
Get it there safely and do not open it.
Sakın açmaya kaybedeyim deme.
Mike here will go with you. If you fuck this one up, you can start finding your own jobs.
Hadi. Kendine yeni bir iş var. Görevi kabul et. Tamam. Kapıya kapıya neden yüzümüze varsa anlaşıldı.
Oh, shit.
Birkaç dakika sonra.
Hey. Yeah, we knocked, but there's a bunch of fucking dead guys here. What do you want us to do?
Hı.
Right.
Ne?
Here, he said to read this.
İşler istediğimiz gibi gitmiyor. Oysa bunun üzerinde epey çalışma, çalışmıştık. Eğer her içindeki paraları al. Değiştir. Hmm, tamam. Devam et.
So, we replaced five guys with just us two? While you're going down there, I came here to deliver this. I never agreed to this crap.
Hmm.
This is bullshit.
Hmm, maalesef yapmamız lazım. Adamları buluşmaya sen gidiyorsun. Memati burada kalacak. Sana yardım edecek. Eğer ona olursa pes ve pencerede bekliyor olacak. Tamam. Hmm, Desert Eagle. Desert Eagle. Bay üç yüz elli yediyi alalım. <laughs> Anladınız espriyi. Lan? Ha. Suzuki.
Where is your money?
Paralar nerede? İlk önce malı görelim ama aynen kanka.
Turn around, that way.
Tamam. Tamam. Ee, patladı mı? Tekerlek. Çünkü öyle bir ses geldi ama. Oo, burada nasıl bir savaş girdiğini şimdi hatırladım. Keşke Desert Eagle almasaydım ya. Ee, kimi öldüreceğiz? Ha yok lan. Bu bizim pes şey mi? Memati ha. Evet, tetik yok.
What's wrong with this thing?
Ya. Cephane yok ya. Oha. Şaka yapıyorsun. Tamam.
Put down your
Nasıl sıçtın? Hadi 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 hadi. Öldür. Hayır hayır. O adamı değil. O adamı değil. Anın. Ya kendi adamımızı öldürdüğümüz için oyun mu kapandı cidden ya? Kanka buraya kadar yapacağım maalesef. Bir durduracağım biraz, bekleyin.